Bizler bu eylemlere meslek onurumuza sahip çıkarken sağlıkta çeteleşmeye imkan vermeyecek adil, şeffaf, toplumcu bir sağlık sisteminin kurulmasını ve halkımızın sağlık hakkını da savunuyoruz. Sağlık meslek emek örgütleri olarak sağlıklı bir toplum ve iyi çalışan bir sağlık sistemi için birinci basamağa yönelik aile hekimliği ödeme ve sözleşme yönetmeliği geri çekilmesi talebini de içeren altı maddelik talebimizi kamuoyu ile paylaşmıştık. İkinci ve üçüncü basamağın sorunlarının çözümünü biliyor ve taleplerimizi tekrar kamuoyu ile paylaşıyoruz. Bir, sağlıkta şiddeti arttıracak düzenlemeler değil, şiddetin önlenmesini sağlayacak etkin ve caydırıcı tedbirler alınması, etkili şiddet yasası çıkartılması ve sağlık çalışanlarının can güvenliğinin sağlanmasıdır. Tüm sağlık mesleklerine yönelik tanımlar net olarak yapılmalı, angarya çalıştırma yasaklanmalı, üniversite hastaneleri başta olmak üzere çalışanların tayin hakları, özlük ve sosyal hakları garanti altına alınmalıdır. Üç. Hekimleri, diş hekimleri ve hastaları da mağdur eden, hekimlere karşı şiddet kaynağı olan, halkın sağlığını tehlikeye atan, hastalara yeterli tedavi yapma süresi sağlamayan beş dakikada muayene dayatmasından vazgeçilmeli, nitelikli bir sağlık hizmeti sunabilmek için hasta randevuları her hastaya en az on beş dakika olacak şekilde düzenlenmelidir. Diş hekimlerine saat yirmi dörtten sonra mevzuata aykırı şekilde nöbet yazılmasından ve vardiya çalışma sisteminden vazgeçilmelidir. beş. Hekim, ebe, hemşire ve tüm sağlık emekçilerine performans ve ciro odaklı sistemin yerine emekliliğe yansıyacak insanca ücret ödenmelidir. Sabit ödemeler genel bütçeden karşılanmalı, ek zamlar temel ücretlere ve emekliliğe yansıyacak şekilde düzenlenmelidir. Bu talebimiz gerçekleşinceye kadar acil olarak ilave ek zam emekliliğe yansıtılacak şekilde düzenlenmeli ve mevcut memur emeklilerine de yansıtılmalıdır. altı. Kamu emekçilerinin vergi diliminin